Atakan Başkanım sizi bekliyor.
Siz de oturun.
Şekil büyüdükçe mana kaybolur derler. Biz görmeyeli binalar ne kadar büyümüş. Buraya gelene kadar yürü yürü bitmedi.
Cezayir Türk. Gerçekten hiçbir şeye şaşırmayacağım artık. İnsanların iki yüzü vardır dedikleri ne kadar da doğruymuş. Biz Karadenizli Cezayir Türk'ü tanırdık. Ama bir de Buharalı Temur Turan varmış. Hangisiyle müşerref oluyoruz acaba?
Şartlara göre isimler ve şehirler değişir. Ama adam aynı adam kalır. Anladığıma göre beni gördüğüne pek sevinmedin. Ama ne yalan söyleyeyim. Ben de içinde bulunduğumuz şartlarda seni gördüğüme pek sevinmedim.
Şartlarda bir değişiklik olmadı. Geçmişten bugüne, hatta az öncesine kadar değişen hiçbir şey yoktu buralarda. Ama sen bu akşam kendi kurallarınla tek başına oynamaya kalkışınca anladık ki bir şeyler değişecek artık.
Ben zaten uzunca bir süre tek başına oynayan bir ölüyüm.
Görevin bitmişti. Sen bu vatana hizmet ettin. Onurlu ve vatanperver bir adam olarak da şehit oldun. Yani olmuştun demek daha doğru aslında. Gerçi öldüğünden benim de haberim yoktu. Görevim gereği. Yapman gereken yok olmaktı.
Yani niye ölmedin diyorsun.
Hayır. Madem ölmedin, niye bir köşeye çekilmedin diyorum.
Dünya yuvarlak. İnsan bir köşeye çekilemiyor.
Gizlenecektin. Tek yapman gereken buydu. Neresi kötü bunun?
Gizlenmek güzel. Felaket olan bulunamamak.
Siz ifadelerinizi verdiniz mi?
Hayır, vermediler. Sorumluluğu ben üstleniyorum. Ben ifade vereceğim.
Lokman Bey, akıl alır gibi değil. Hele ki sizin böyle bir operasyonda yer almanız... Ya benim de sorumluluklarım, vermem gereken hesaplar var. Biz burada koskoca teşkilatı yönetiyoruz. Siz saçma sapan işlere bulaşın, hesabını benden sorsunlar. Ha? Oh! Ne güzel hayat değil mi?
Vatanın, milletin bekasını, ülkenin güvenliğini teslim ettiğin adam kime hesap verecek? Asıl hesap neyle ilgili olmalı biliyor musun?
Neyle ilgili olmalıymış?
Bir anneye bunu anlatabilmekle ilgili olmalı. Gencecik, masum bir şehitten dökülen bir damla kan sayesinde milletçe neler kazandığımızı bir anneye anlatabilmekle.
Cezayir, biraz sakin ol.
Sen de biraz sinirli mi olsan Lokman Bey?
Ben bu devletin adamıyım Cezayir. Rahmetli ağabeyin de öyleydi. Ama bir tek sen kendi başına buyruk oldun hep. Kendi doğrularının peşinde, kendi kurallarınla oynadın her zaman. Sahi sen niye döndün ki şimdi? Hı? Seni öldürmeyecekler mi sanıyorsun?
Ben devletime hep sadık kaldım Atakan Bey.
Sen kendi kafanda yarattığın devlete sadık kaldın Cezayir. Ama ağabeyinle biz, bize öğretilen devlete sadık kaldık. Kalmaya da devam ediyoruz. Diyeceğim o ki, bundan sonra atacağın ilk yanlış adımda devlet karşında olacak ve gereğini yapmakta bir an bile tereddüt etmeyecek. Artık arkanda devlet yok.
Ben devleti hiçbir zaman arkama almadım. Eğer devleti arkama almış olsaydım, şu anda karşında Temur Turan olarak değil, Cezayir Türk olarak oturuyordum. Ölü bir adam olarak değil, yaşayan bir adam olarak konuşuyorduk.
Size gelince Lokman Bey, emekli edilmeniz için elimden geleni yapacağımdan emin olabilirsiniz. Görüşme bitmiştir. Siz ikiniz kalın.
Biraz evvel niye döndün? Zaten seni öldürmeyecekler mi? Dedin ya.
Evet.
Benim adım Cezayir Türk. Burası da şehri İstanbul. Ve bir imparator ölecekse tahtında ölmelidir. Ha, bu arada büyüyen binalar değilmiş. İçindekiler küçülmüş.
Silahlarınızı bırakın.
Görevden mi uzaklaştırılıyoruz efendim?
Evet.
Görevden ne kadar uzak kalacağız? En azından bunu bilmeye hakkım var. Efendim?
Cezayir'i ikna edeceksiniz.
Ne konuda?
Tek başına iş yapmayacak. Kafasına göre hareket edemeyeceğini anlayacak. Döndüğü yerin bıraktığı yer olmadığını bilecek.
Kurum üzerinden kuramadığınız iletişimi aile üzerinden kurmak sizce doğru mu?
Haklısınız, haklısınız. Ama bu adam yarın öbür gün yer altına çekilirse ortada kalan akrabaları siz olacaksınız.
Kusura bakmayın efendim, saygısızlık etmek istemem. Ancak biz ortada kalmayız. Yerimiz yerin altı ya da üstü de olsa, hapis ya da dar ağacı da olsa, aile bizim her şeyimizdir.
Silahlarınızı bırakın. Çıkabilirsiniz.
Senin de başını belaya soktuk.
İlk defa olmuyor ya, boş ver.
Uğraşacak seninle.
Biliyorum. Hele bir siniri geçsin de ben oturur konuşurum onunla. Devlet haklı her zaman doğruyu bulur. Merak etme sen. Atakan dürüst, namuslu bir vatanperver. O da anlayacak. Anlatacağız.
Vay arkadaş. Dumrul'un da dediği gibi. Neyin üstünü örtmeye kalksak altında kalıyoruz. Dumrul sen bu arada Necip ve Birkan'la konuş. Firuze, Mercan ve Elmas Hanım'ın buraya gelmeleri için hazırlık yapsınlar. Bir an önce İstanbul'da olsunlar.
Bunun için geç kaldık biraz.
Ne demek o?
Firuze yola çıkmış çoktan.
Nasıl yani? Nereye yola çıkmış?
Buraya, İstanbul'a.
Tamam ulan. Şimdi kendi kendimi doldurup sinirlenmeyeyim.
Yarının derdini yarına bırakalım da şimdi ne yapacağız ona bakalım.
Bu sinsi Fikret'i bulmamız lazım.
Ben bulurum Fikret'i.
Kurbanın çiftliğine gidiyoruz. Konuşacaklarımız var. Orhan'a da haber verin gelsin.
Buyurun.